Nisa Kaya kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Garfield'la beraber evden kaçıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Garfield'la beraber olacağız.
Oo, lazanya.
Birazdan e, bu cadı kadın bizi eve kilitleyecek. Ve Garfield'la birlikte kendimizi kurtarmaya çalışacağız.
Evet.
Bak şimdi bu Garfield'ı tutukla yakalamak için bir tuzak kuruyor arkadaş.
Evet.
Olamaz böyle bir şey yahu. Lazanya koydu. Garfield'ın en sevdiği şey lazanya.
Şimdi ona tuzak konu koyacak.
Şimdi. Evet, bunu ben alırsam umurumda, umurumda olmazlar diyor. Türkçeyi bile yamuk yumuk çevirmişler arkadaş ya.
Vay.
Neyse bak şimdi işte burada tutukluyorlar. Şey yakalıyorlar Garfield'ı, kafese atıyor.
Evet.
Daha sonra da bizi de kafese atıyor. Çok kötü durum.
Evet arkadaşlar ya. Öyle.
Vallahi çok kötü. Bak şimdi biz geldik. Biz de uyandık yeni.
Ve siz kankamızla beraber çıkıyoruz.
Evet evet, çirkin teyzeden kaçacağız. Bakalım kaçabilecek miyiz?
Hem de o, hem de o bize kankalık böyle itiraf edecek.
Kurtulabileceğiz mi?
Biz de evet diyeceğiz, olur diyeceğiz.
Evet evet, şimdi bakalım. Aa, bu nasıl çıktı yahu?
Aha. Çünkü pençeleri var. Unuttun mu?
Ee, bir dakika, ha yok, sanırım diyor ki kafesi kilitlemeyi unutmuş kadın diyor.
Aa.
Buradan da diyor ki beraber çıkarız falan diyor.
<laughs>
Burayı geçelim o zaman, beraber çıkmaya çalışalım Garfield'la beraber arkadaşlar.
Tamam. Hı hı.
Şimdi hızlı bir şekilde şu anahtar buradaydı değil mi?
Şöyle. Evet. Aa, kedi.
Aha aldım.
Çıkış yok.
Aa, kaçış yok yazıyor Nisa.
Ay kaçış yok, pardon. <laughs> Çıkış yok.
<laughs> Yok, aynı şey, önemli değil. Çıkış yok, kaçış yok gibi bak.
<laughs>
Eyvah, çirkin teyze burada.
Aha, lazanya.
Ya nasıl kaçacağız?
Şurada bir
Ya göbüşüne basayım Nisa.
<laughs> Olur.
Ups, uyanmaz değil mi?
W K W W Do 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 Doko.
E nasıl alacağım bunu ben? Ağacın üstüne çıksam. Aa, alamıyor.
Tacos var. Aha.
O, ağzına çıktım lan.
<laughs>
Aa, aldım. Vallahi bile bu ne kız, ağzının üstüne oturdum ya la. Ne yap?
Orada yıkılan yerler var.
İna kaç kaç kaç.
Ay çocuk.
Kaç o. Aa, yıkılıyor, her yer yıkılıyor. Eyvah. Bu ne kız?
Arkadaşlar çocuk Allah. <laughs>
Neyi anlamadım? Ne diyorsun kız? Aha, tipsize bak. Hala peşimizde ya. Ya arkadaşım bırakır mısın bizi ya?
Arkadaşlar daha deminki çocuk Allah.
Ay bir de camda anam, kafası burada, kolu orada, bize pişit, bize iplik fırlattı, gördün mü?
Metine kavuştu. Ay.
Bak bak.
Gördüm.
Ona bize iplik atıyor ya la.
Ay.
Ee, şunun kafaya at. Kendi kafasına. Nasıl oluyor şimdi, ben onu çözemedim.
<laughs>
Neyse, kafa burada, kolu orada çıkarttı. Artık sen hesapla yani nasıl bir şey olduğunu.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Belki kullanı olabilir mi?
Allah kaç kaç, şimdi kafaya top. Kafaya yemek istemiyorum. Aa, lazanya var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar daha deminki çocuk Allah arkadaşlar.
Oo, son anda kaçtım. Ay, aa vurdu beni.
Arkadaşlar daha deminki çocuğun çocuk Allah'ın rahmetine kavuştu. <laughs>
<laughs> <laughs> İpliği kafadan, ipliği kafaya vurdular. Evet, şimdi nereye gidiyoruz acaba? Çok merak ettim he.
Ay.
Karşıdan karşıya mı gideceğiz? Oha, araba çarpmasın.
Sonunda bizi Allah'ın rahmetine kavuşacağız herhalde.
Bizi valla burada... Ay, oha, kornaya nasıl bastı gördün mü?
<laughs> Gördüm düt düt.
Kafayı uzattım, az kalsın gidiyorduk Nisa.
<laughs> Hayır mı?
Kaç kaç kaç. Evet, bu ne diyor? Seviye atla diyor.
Hayır.
Eee, Robux'luymuş, bizi kandıracaksınız ha.
Pizza yemek için mi yani?
Hmm, pizza ye diyor, öyle mi? Ele mi?
Hı hı. Aa.
Ele ele. Oh, kafayı vurduk.
<laughs>
<laughs> Teyzeye bak ya, bizi yakalayacak ayaküstü.
Arkadaşlar babamın şivesi gitti. Kafayı vurunca.
<laughs> Kafaya iplik yiyince aniden şive değişikliğine yol açabiliyor bizde böyle.
<laughs> Şivesi gitti.
<laughs> Ufak bir şuur kaybı yaşayabilirim.
Gel.
Ah, düşüyordum kız.
Burada dikkat et.
Ay.
Dikkat.
Anam bu ne?
Oradan oraya geçemezsin.
Lazanya alacağım.
İplikten yürüyeceksin. İplikten yürüyeceksin. Oradan oraya geçeceksin. Yoksa oradan yürümekten bir şey olmuyor.
La, oha. Daha fazla gidemiyorum diyor.
Daha fazla gidemiyorum.
Ha. Elektrik kaçağı var. Yol temizlemek için jeneratörü kapatmalısın diyor.
Şuraya gideceksin. Şuraya yürü. Sonra buraya geç.
Ha, buraya mı?
Lazanyayı al. Lazanya.
Bir şey diyeceğim.
Ay yıkılıyor.
Aa, yıkılıyor, her yer yıkılıyor Nisa'cığım.
Biz Allah'ın rahmetine kavuşmayacağız değil mi?
<laughs> Şimdi bir dakika, şey neredeydi? Aha, buradaymış.
Burada. Kaçak.
Aa, ondan sonra aşağı gideceğiz he.
Hı. Boş boşuna gel.
E şuradan atlayıverelim o zaman Nisa.
Aynen ya. Boş boşuna gelmiyor.
Yani geri geri ta oradan dönmeyelim. Oğlum bu ne? Top gibi bir şey var.
Ay. Aa, topardan neydi?
Nereden gideceğim?
Yere mi atlayacak? Şuraya atlayacaksın herhalde. Evet. Ha, ne oldu be?
<laughs> Aa, Nisa da bilmiyormuş bu arada.
<laughs>
Ah Nisa'cığım.
Arkadaşlar oynadım. Aa, şuraya gidiyorsun.
Aa, buraya değil mi?
Evet.
Kız baştan niye söylemiyorsun? Elektrik çarpacak bak. Ay.
Oynamıştım ama oraya bakma. <laughs>
Oy. Oraya kız öyle balyoz çarptı ya.
Arkadaşlar hem araba çarptı hem top çarptı.
<laughs>
Allah'ın rahmetine değil şu an.
Bize de çarpan çarpana hemşerim, bu ne ya?
Her şeyin rahmetine kavuştuk.
O bu bana doğru geliyor. Aa, kafamın altından geçti. Hayır hayır, bu ne?
Arkadaşlar sadece Allah'ın rahmetine kavuşmadık. Sadece her şeyin rahmetine kavuştuk daha demin.
<laughs> Koş koş koş. Top geliyor. Allah, vurma kafama vurma.
Ay.
O zormuş kız.
Aynen.
Çok zor.
Vallahi geliyor, top geliyor şimdi Nisa. Allah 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 vurdu.
Gerçekten ay.
Oy, sonra da kaçtım, gördün mü? İşte böyle kaçarım ben aga.
Gördüm.
Ben kaçışların adamıyım. E burada, aa bir dakika.
Ben kaçış severim.
Oraya bakarsan John'un evini görebiliyor musun diyor.
Kaçış, kaçış, kaçış. John.
Görebiliyorsun diyor. Ha John.
John.
Oraya ulaştığımızda güvende olacağız diyor.
Bu John, John bunun arkadaşı.
Ha, Garfield'ın mı?
Aha. Onun arkadaşı.
E peki bir şey diyeceğim. Biz nereden gidiyoruz? Bunlar ne?
Aa, oradan gidiyorsun.
Ana bu ne? Ay anam ne oluyor la?
Ay. Allah'ın rahmeti gitti.
Aa duvar yıkılıyor Nisa.
<laughs> Aha polis.
Aa bu kim?
Polis mi bu?
Buraya gelsen şehirde kaybolan hayvanlar yok. Oğlum burada aa
Ay. Ay arkadaşlar.
nereden gideceğim ben?
Herhalde bu sefer Allah'ın rahmetine kavuşacağız. Çünkü yürüyecek yer kalmadı.
Nisa bir şey söyleyeceğim. Bu da bir şey atıyor mu acaba? Ben hızlıca kaçayım da bu da bir şeyler atar matar da ondan sonra.
Aynen. O deli gibi duruyor da.
Adam da her camdan çıkıyor.
<laughs>
Her yerden çıkıyorsun kardeşim, ne ayak ya.
Aynen ya.
Anam bu ne kız?
Ay. Ayağınıza sağlık. <laughs>
Anam. Nasıl iki, iki kayıp sevgili gibi birbirlerine koşuyorlar. <laughs> Bu nedir kardeşim yani, bu kadar mı özlediniz birbirinizi ya?
Kavuştum.
Bu kadar mı hasret kaldınız? Anam geliyor.
Arkadaşlar.
Ah! Ne oluyor?
Arkadaşlar sinyal yok. Şive bozukluğu yaşanıyor.
<laughs> Sinyal yükleniyor.
<laughs>
<laughs>
Ah, oha.
Ah. Aha yanlışlıkla düştüm.
<laughs> Kaçmana izin vermeyeceğim.
Eyvah. Eyvah, burada ne yapacağız acaba?
Köpek.
Aa, tuhaf görünümlü köpek diyor. Hayır, Garfield o.
O kedi bir kere.
Acele et, onu yenebilmen için bir turta al diyor.
Bir kere o kedi.
Turta alıp kafasına mı atacağız?
Hı hı hı. Bizim canımız çok.
Aynen, ağzına ağzına at.
Bizim canımız çok.
Oo bir dakika dur dur, yamultalım şunu. Turta atalım. Aa, ağ atıyor kız, gördün mü?
Çilekli turta, tıt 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 tıt.
<laughs> Oha.
Karpuzlu turta, tıt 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 tıt. Muzlu turta, limonlu turta.
Oo yakaladı bizi. Bak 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 bak.
Ay, canı çok az ama yine de.
Abi vuruyor kız. Attığını vuruyor. Neyse bu.
Evde <laughs> suratına bir başladık.
<laughs>
Amele sürüyor gibi. <laughs>
Yamulttuk. Hadi diğerlerinin gelmesinden önce, gelmeden önce. Eyvah diğerleri de geliyor.
Aa, evet çünkü
Allah neyse ayva yedik kız. Ne diyorsun bu işe? Hemen kaçalım kaçalım kaç kaç kaç. Çıkış tarafı bu taraf diyor.
anneciğim, anne.
Buradan nereye gidiyoruz acaba?
Şimdi erkek.
Evet doğruymuş, bildim.
Patates mi? Benim hafızam yok.
Yedek anahtarı attım. Owner.
Camdan alırsın diyor.
Ha, depolama diyor. Sanırım kapının kilidini açacak anahtarı burada bulabilirsin. Depoda mı?
<laughs> Emin misin?
Aha ne iş siz ne, ne kafasını yaşıyorsunuz ya? Bu ne kız?
<laughs> İnsanı kitlemeye çalışıyorum.
Ama çöpleri mi karıştıracağım şimdi?
Aa lazanya, lazanya. Ay ben de seyrim azıcık herhalde. <laughs> Çünkü güzel gözüküyor.
<laughs> Nisa bir şey soracağım.
Ya nasıl gideceğiz?
Ben de onu soracaktım sana.
<laughs>
<laughs> Lan bari gidilecek yeri yapmışsınız.
Aha lazanya. Aa anahtarmış pardon.
Anahtar kız.
<laughs>
<laughs> Nasıl bir göz var kız?
Bir dakika gözümü dört açmalıyım.
<laughs> Sana bir gözlük mü alsak, ne yapsak ya?
Bir şurada. <laughs> Bir burada, bir de kulaklarımda.
Aha bir şeyler kazan.
<laughs>
Ay bu ne kız? Allah ceza. Ay lazer.
Lazer.
Ay cızıt dedi kesti kız. Abi benim haberim yoktu ya.
Arkadaşlar şimdi benim bir tane dört tane göz açma yerim var şimdi. Bir gözümden göz açtım. Bir, iki <laughs> gözümden göz açtım.
<laughs> Kontrol noktasına ulaştı Nisa.
Üç kulağımdan göz açtım. Dört kulağımdan göz çıkartırdım.
Biri bizi kovalıyor galiba.
<laughs>
Vallahi ay biri bizi kovalıyor galiba.
Dört göz oldu. Aynen. Dört göz oldum arkadaşlar şu an. Her şeyi görebiliyorum. Hafızam çok yüksek.
Kız nereye gidiyoruz ki onu bilmiyorum.
Aa baba şuradaki ne? Ha patatesli ve patatesli Yuvarlak bir şey.
<laughs> Sen patates diyene kadar ben tüydüm bile. Adamlar arkamızdan kovalıyor.
Gerçekten.
Yakalarsa kafama lazanya atacaklar.
Arkadaşlar bak bu şey baba böyle şey
Anam. Oha, ne oldu lan öyle bir?
baba bak şunu bir arkadaşlar göstersen onunla bir lafımı. Arkada
Ay, kaçırdım. Ay bu ne?
aha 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 zıpla şuraya. Bak şurada. Aha.
Aa, bir şey aldım ama.
Başarı. Oraya zıp.
Oo, dur bir kız, ben de oraya zıplayacağım. Ben de biliyorum Nisa'cığım ama.
Aa, aha. Aha. Parmağı çok büyükmüş ya.
Parmağın ucundan zıplıyormuşuz.
Arkadaşlar bak buna bakıyorsunuz ya. Ben dört yüzlüyüm ya. Ona baktım diye şu an ne görüyorum söyleyeyim mi? Sucuklu domates. <laughs>
O nasıl bir tarifti kız kız. Ay bu ne ya Nisa, bu ne böyle, nasıl geçirecek burası?
Yok ya yanlış görmüşüm. Sucuklu çikolataymış. <laughs>
<laughs> Anam buraya kız, bunu böyle.
Doğru mu tatlısı?
Ha, doğru mu tatlısı?
Yemek örnek veriyorum şu an.
Galiba bizi fırına doğru mu götürüyor? Ne yapıyor acaba? Acaba anlamadım ki.
Arkadaşlar bir tane yemek örneği vereyim mi? Şu an beni böyle pişireceksiniz. <laughs>
Kız bir şey söyleyeceğim. Şimdi ne yapıyoruz acaba? Aa, bir doğrama tahtası daha geliyor.
Ay, ay, ay.
İnan. Yok sucuk geleydi bari sucuğun üstüne gideydik. Değil mi?
<laughs>
Allah. Aha geldi.
Arkadaşlar beni doğrayacaksınız böyle domatesle patatesle. Sonra bir tane melemen yapacaksınız.
<clears throat> Bak bak bak. Hop hadi bakayım.
Çok güzel oldu.
Yardır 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 yardır.
Aha.
Oba. Hayırlı işler ve de bol güneşler diliyorum.
Yalnız birleşik miydi? Buraya kırık kırık.
Nisan bu arada e, ne?
Aa pembe.
Ne pembe kız?
Ee, ben de görmedim.
Anam. Beni yakaladın. Hepsi senin diyor. Neyin hepsi bizim? Aa.
Pizza. Ay pizza.
Aa pizza.
Ya ben de bir canım.
Etrafta kimse yok. Ne dersin, biraz ısıralım mı?
Yarım saat çekmek çekmedi ya.
Bir parça ısır bari, kuru ekmek.
Aynen ya. Güzel değil.
Nem nem nem, bu çok iyi.
Açlıkla ölmeliydin.
Kendimi o kadar iyi hissetmiyorum. Aha, bizi tuzak kurdu galiba ya.
Ah.
Bizi yakaladı herhalde.
Ya öldüreceksin hayvanı.
Tüh, bizi yakaladı.
Hayvana yazık değil. Aa, kazandık. Aha, Garfield uyuyor.
Hmm, oh hayır, o kadar çok yedik ki oraya inip Garfield'ı uyandırmak zorundayım gibi gözüküyor.
Ah hayır. O kadar da yedik ki. Uyuyor. Hapiş hapiş horluyor.
Ha. Anam, lazanyalar var.
Ya iki gündür buraya geçmeye çalışıyoruz be. Aha biz aha, aha pizza dünyası.
Kim ki? Aa, ya.
Ee, e, e, yalnız daha fazla pizza dünyasından ben görüyorum ki salça dünyası.
Bence yanlış gittim. Hı?
<laughs>
Ne yapıyorsun? <laughs> Anlamıyorum kız. Ağzınla konuş, kulaklarınla konuşma. Şimdi bir şey diyeceğim.
Bu la, lazanyanın yanına diyecektim ya.
Diyorum ki
Garfield'ın yanına nasıl gideceğiz?
işte
Doğru mu gidiyorum acaba ben?
doğru gidiyorsun. Aa, lazanya dedi, lazanya çıktı.
Hmm.
Aynen. Arkadaşlar bende de bir şive bozukluğu oldu. Dız dız dız. Sinyal yok. Dız dız dız.
E,
<laughs> Aha aha a e.
e aşağıyı gösteriyor ok yönü.
Aa, iplerin üstüne gideceğiz, onu uyandıracağız.
Emin misin?
Aha.
Üzerinden gidiyor mu kız? Aa, gidiyormuş kız.
Dedim. Baba dedim ki daha demin ben burada pizza dünyasından daha fazla dört gözüm olduğu için salça dünyası görüyorum.
Ha, ne dedin? Hmm, ben nereye geldim diyor.
Evet.
Bak, aha.
Aa, hapise düştük.
Ana geri mi yakalandık?
Ah be.
Ya uyandır, uyandayken, uykudayken ne diyor anlamadım, çok hızlı.
Yum. Ay.
Neyse ki kafesler tekrar kilitlemeyi unuttu. Hadi buradan çıkalım mı?
Evet.
Ha, bitti mi?
Hayır, çıkmayalım.
Bitti mi Nisa?
Evet, sondayız bak. Ama şurada bir yol var.
Baş. Ha, bu sefer farklı kaçış yolu burası.
Ha.
Aha.
Geldi.
Anam ne güzel kız.
Aynen.
Eyvah, tipsiz teyze geliyor.
Oha.
Allah bize yün kazak fırlatacak.
Bir sefer biz ona fırlatalım. Aha.
<laughs> Bak bak bak. Kafaya headshot çekiyorum bak.
Aha. Sekiz. Onun canı çok azaldı.
Bizim de azaldı ama galiba.
Bizim ya azalmadı bizim çok iyi.
Oğlum taş maş atıyorsun. Aa, kız bu ne yaptı?
Biz kazandık işte, oldu.
Hayır ölmedi babacığım, görmüyor musun? <laughs> Daha karşımıza dikiliyor ya.
Hmm. <laughs> Canavar beş B beş B B A B A B A B B B A B A B B B B B.
Oha, bomba atıyor. Nisa, aa sıkıştım. Anam baka girdim ya la. E, aha. Gerçekten ikiniz tekrar kaçmasına izin vermeyeceğim diyor. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Bana aitsin diyor.
Bana hayır.
Şimdi iyi bir kedi yavrusu olmak ve kafesine geri dönme vakti.
Hayır. Ha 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 ha.
Aa, vallahi nasıl gülüyor?
Ha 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 diyor.
Nasıl güldü kız öyle?
Ha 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 ha.
Ana. Ama biz bunu yenmiştik.
Milyonlarca ha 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 yazmış.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Biz bunu yenmiştik ama Nisa nasıl olacak?
Evet. Aha, boss bu sefer de. Ya ama o bizden daha büyük. Abla yeter tamam. Büyüksün.
Oğlum ne atıyor lan? Aa, bomba, bomba atıyor kız bu.
Aa, lazanya. Ay pardon, yardım çantasıymış.
Eyvah eyvah eyvah. Bomba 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 kaç.
Yardım çantası.
<laughs>
Baba yardım çantasını aldı. Ne olur ne olmaz.
Vurdum. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşeceğiz artık.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like like like.